Merhaba arkadaşlar, ben Kafadan Oyunculardan Kayırhan. Bugün size bir site tanıtacağım arkadaşlar. Bu premium e, hesaplar satıyor yani. Gift code da var aralarında. Zaten e, en baştan söyleyeyim, güvenilir bir site bu. Bunu en büyük kanallar da söyledi. Onlara geleceğim zaten. E, Şimdi tanıtalım bir. Birincisinden başlayarak. Minecraft Premium Skinsiz on lira. Bütün premium serverlara yüzde yüz erişim. E, skinsiz karakter Steve bu e, ve değiştiremiyor, değiştirilemiyor arkadaşlar. Süresiz, limitsiz ve kalıcı. Yani banlı falan değil. E, sadece Minecraft orijinal oyunu üzerinden giriş yapılabilir. Aldığınız üründe sorun olduğunda hemen yenisini hemen teslim ediyoruz diyor. E, bunda mobil ödeme, Bitcoin, PayPal, banka, havale e, seçenekleri var ödemek için. Bir de e, Minecraft Premium skinli var arkadaşlar. E, bu da yirmi lira. on lira yirmi lira, yani çok bir şey fark etmiyor. E, ben bunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tabi bu en iyisi. E, bütün premium serverlara yine yüzde yüz erişim. Yani hiçbirinde banlı olmuyor. Özel yarı, özel tasarım, yaratıcı skinli karakter değiştirilemez. E, bu da skinli geliyor. Güzel bir şey ama değiştirilemiyor arkadaşlar maalesef. E, süresiz, limitsiz ve kalıcı yine aynısı gibi. Sadece Minecraft orijinal oyun üzerinden giriş yapılabilir. Aldığınız üründe sorun olduğunda yine yenisini hemen teslim ediyorlar arkadaşlar. Ee, bir de Minecraft Premium kapsamlı hesap var. Ee, o şu an stok e, sorunu sebebiyle satıştan kaldırıldı. Bunda da yine aynı şekilde bütün premium serverlara e, yüzde yüz erişim var arkadaşlar. Skin ve oyun isminizi değiştirebilirsiniz. İstediğiniz skin'i koyabilirsiniz. Bu bildiğin gift code gibi arkadaşlar. Ee, hoppala. Bu bildiğin gift code gibi arkadaşlar. Ee, yani oyun isminizi değiştirebiliyorsunuz. Skininizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Hem de minecraft nokta net, e, mojang nokta com ve oyun üzerinden giriş yapılabilir arkadaşlar bunda. Yine aynı şekilde bütün ürünlerde e, sorun olduğunda hepsinden yeniden teslim ediyorlar size. Bir de Minecraft Gift kodu var arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur. E, skin değiştirebilirsiniz. İstediğiniz skin'i koyabilirsiniz. Süresizdir veya ve hesabı kendiniz oluşturursunuz arkadaşlar. Minecraft nokta net, e, mojang nokta com ve oyun üzerinden giriş yapılabilir arkadaşlar. Yine aldığınız üründe sorun olduğunda yenisini hemen teslim ediyoruz. Ödeme seçenekleri, seçenekleri burada zaten var arkadaşlar. E, Bitcoin, Mastercard, Visa, PayPal, banka hesabı, havale yani. Onlar var arkadaşlar. E, mobil ödeme ile ödeme işlemi tamamladığınızda info at minecraftsatinal nokta com e-posta adresine ödeme kullan-, ödemede kullandığınız telefon numarasını gönderiniz. Teslimatınız e-postanıza cevap olarak gönderilecektir diyor arkadaşlar. Şimdi gelelim e, destekleyenlere arkadaşlar. E, Sarp Gülse, Leaf Gaming Turk Turquality yani. Rasim Can, Leaf Gaming Example. Yani çok söylemiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ghost Gamer da tavsiye ediyor arkadaşlar. Niye ben de göstermedi onu, onu anlamadım. Ee, banka hesap bilgileri için buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben onu tıklamayacağım.
Ee, burası gereksiz. Teslimatlar nasıl gerçekleşir? Ee, güven, güvenil, güvenilir olduğunu zaten size söyledim. O alttaki kanallar bunu karşılıyor yani. Teyimini veriyor. Ee, PayPal aracılığı ile yaptığınız ödemeler mesai saatleri içerisinde e, on iki ve yirmi bir arası maksimum bir saat içinde teslim edilir diyor. <clears throat> Affedersiniz. Mobil ödeme Bitcoin ile yaptığınız ödemeler ödemeyi yaptığınız gün saatleri içerisinde teslim edilir diyor. Bütün teslimatlar e-posta adresi, adreslerinize yapılma, yapılmaktadır. Mobil ödeme ile ödeme işleminizi tamamladığınızda info at minecraftsatinal nokta com e-posta adresine ödemede kullandığınız telefon numarasını gönderiniz diyor. Teslimatınız e-postanıza cevap olarak gönderilecektir diyor arkadaşlar. Ee, burada sizden gelen resimler var. Burada Sarp Gülse ile fotoğraf çekilmiş birisi. M D S G'de fotoğraf çekilmiş. Ee, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına uyuyorlar arkadaşlar. Ee, güvenlik. Sitemiz üzerinde kredi kartı, ininal kart, e, debit kartlar, mobil ödeme, PayPal, banka havale E F T, WebMoney ve Bitcoin ödeme seçenekleri kullanabilirsiniz. Sitemiz üzerinde yapacağınız ödeme işlemleri güvenilirliği kanıtlanmış aracı firmalar üzerinden PayPal, WebMoney yapılmaktadır. Bunlar zaten büyük bir internet sanal bankası arkadaşlar. Kredi kartı ve benzeriniz bilgiler e, sitemizin dosyalarında veya veri tabanlarında depolanmaktadır diyor arkadaşlar. E, bu kadar arkadaşlar diyeceğim şeyler. Zaten güvenli bir site arkadaşlar. Bunu tekrar söylememe gerek yok. Ucuz. Yani Minecraft'ı bir tek ucuz olarak buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye lokasyonu yani. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Minecraft Premium olmak, premium sahibi olmak istiyorsanız en ucuzu on lira yani. Bundan daha da şeyi yok arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.